iki su bardağı ılık sütümüze bir paket maya ve yarım tatlı kaşığı şeker ile Ramazan pidemize başlıyoruz. İyice karıştırıp on dakika bekletiyoruz. Daha sonra içine diğer malzemeleri ekleyip ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu mayalanması için kırk dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalanan hamurumuza artık şekil verebiliriz. Bezelere ayırıp pide şekli veriyoruz. Pide hamurlarımızı açtıktan sonra bir kaşık un, altı yedi yemek kaşığı suyla bir bulamaç hazırlıyoruz ve bununla parmaklarımızla pideye şekil vermeye başlıyoruz. Bol bol bu unlu e, suyla e, parmaklarımızla bastırıyoruz iyice. Çünkü şekil vermesi çok önemli. Fırında bozulmaması için e, bu işlemi uyguluyoruz. otuz dakika tepsi mayası için bekletiyoruz. Üzerine sürmek için yumurtalı karışımımızı hazırlıyoruz. Tepsi mayası olan pidelerimize un su karışımıyla tekrar şekil veriyoruz ve çatalla bütün şekillerin üzerinden geçiyoruz. Yumurtalı karışımımızı güzelce pidelerimizin her yerine sürüyoruz. Üzerini bol susam ve çörek otuyla süslüyoruz. Pidelerimiz pişmeye hazır. Kızarana kadar fırına girsinler. Pidelerimiz çok güzel kabarıyor. Sence nasıl Hakan?
Harika.
Pidelerimiz pişti.
Nar gibi kızardılar. Şimdi biraz bunları dinlenmeye alıyoruz. Pidelerimiz pişti. Nar gibi kızardı. Şimdi size içini göstermek istiyorum. Bakın. Harika. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.